Tiplerine bakarak hangi suçu işlediğini anlayabilir misin?
Dayı açtı mı?
Açayım mı?
Aç dayı.
Dayı kaç level oldun?
otuz.
Ben on level'ım ya.
Dayı ben siktim ya.
E, ne zaman klan kuruyoruz?
Kuralım hemen.
Abi aile içi şiddet.
Lordum o değil de senin Somali'deki heykele ne oldu?
Sarhoşken araba sürme, madde etkisi altında araç sürme. Cinsel organını gösterme. Abi salladık, tuttu mu? Bir tane tutmadı ya. Organını bu göstermiş. Madde etkisi altında bu şey yapmış, araç sürmüş. Highway'de bu yarış yapmış. Bigamy çift eşlilik mi? Bu yasak mı ya? Ev, ev, aile şiddeti de bu yapmış. Vay amına koyayım. D U I battery. Sexual cyber harassment. Allah Allah. İnternet üstünden sexual cyber bu. Orospuluk bu. Çocuğunu göz ardı eden bu. Malla süren bu. Battery bu. Vay ananın amıymış ya. Çocuğuna bakmayan buymuş. Kafası güzelken süren buymuş. Yok pardon. Bu benim yazışım mı? Correct'i bu, pardon. Adam döven bu. Mal etkisi altında süren bu. Çocuğuna bakmayan bu. İnternetten sim... Allah Allah. Peki. Ne oluyor lan? O neydi oğlum? Burada neyi? Aa, silahlarıyla. Ha, abi silahlarıyla bunları. Baba kılıç sana gider ya. Sen oh my gosh deyip slash ile vurmuşsun. Kingo bununla sen dövdün. Ee, bahçeden bunu aldın, sen de bununla vurdun. Okey. Abi burada hırsız kim?
Burglary ile theft farklı şeyler. Burglary'de bir evi yardırıp giriyorsun, tamam mı? Theft bir yerden bir şeyi almak. Yani mesela dükkandan alabilirsin, üstünden çalabilirsin. Burglary bir yeri yardırıp girme. Yani eve girme olayı bu yani, anladın mı? Abi bu shoplifting yapmıştır. Bu dükkandan ruj çaldı, tamam mı? Evi dağıtan bu. Kara para aklayan bu abi. Adam kaçıran bu. Bu da sigorta dolandırıcılığı. Ananı sikeyim. Evi yar- yardıran buymuş. Hırsız buymuş. Adam kaçıran buymuş. Sigorta dolandıran buymuş. Kara para aklayan da buymuş. Çocuk işkencesi. Ama bu genelde kendi çocuğuna yani. Abla yaptı onu ya. Abi driving under influence bu. Mal etkisinde bu yapmış. Aile içi şiddet bu O E. Bu eee, polise saldıran bu. Controlled substance bu abi. Yapıştır. Buradan iyi bekle. Ananı s- Ya sikerim, bir şey tutmuyor ya. Delil karartma. yüz on iki işletme. Dükkan hırsızlığı. Aile içi şiddet. Mahkemeyi sikertme olayı. Hmm. Abi mahkemede dalyarakça konuşan bu, tamam mı? Delil karartan o e. Delil karartan bu. dokuz bir bir işleten bu. Aile içi şiddet bu O E. Retail theft bu. Aa, buradan iyi bekliyorum. Allah Allah. Retail theft buymuş. Tampering with evidence. Abi ben bu işte uzmanlaşıyorum ya. Geliyor şu an, izle. Abi pizzayla adam da... Bu ne amını sikeyim.
Abla sen böylesin, sen böylesin, sen böylesin, sen böyle, sen böyle. Te anasını. Abi retail theft. Abi bunu amına koyayım. Bu abla. Tarihi geçmiş ehliyetle süren bu. E, fentanyl bulunduran fentanyl.
He- hepsini seçemiyorum.
Abi bu hepsi fentanylci ya bunların. Abi hayatı en yarrağı yemiş bu abla aslında ya. Fentanyl bunda. Abi Riot bu bayağı isyan çıkartmış. Boğmuş bu. Ev, ev içinde boğmuş. Karımı boğdum oğlum bu. Karını değil karımı boğdum oğlum. Bu orospu evladı boğmuştur ya. Abi hırsız. Bu isyan çıkaran bu. Abi iyi bir ananın... Evet abi hırsız buymuş, retail theft. Lisansı bitenmiş, fentanyl bundaymış. Allah Allah. Abi met bulunduran. Baba met sensin ya. Abi hepsi ya bu. Madde etkisi altında araç süren. Ya ama şimdi bu D U I dedikleri bu yani bu ne biliyor musunuz Amerika'da? Marihuana da olabilir, içki de olabilir. Hepsi giriyor buna. Dur bakayım. Hırsızlık, terörist tehditleri yapan. Allah Allah. Abi corporal injury of... Abi bu da beraber yaşadığın kişinin ağzını yüzünü sikme olayı. Beraber yaşadığı kişinin ağzını yüzünü bir sikiyor. Terörist bu. Hırsız bu. D U I bu. Çok iyi bek. Ananın amcığına sokarım. Bu ne abi? Terörist kimmiş? Buymuş terörist. Bu D U I'mış. Ne bu? Ne? Evindekinin belasını siken buymuş. Met buymuş. Hırsız buymuş. Abla sen met etsin de o gün çalma, çalmak istemiş yani normalde. Tamam. Abi evde döven. Şimdi bu mu bu mu? Evde karısını döven bu. Narkotik bulunduran. Abi ev yakan bu. Aa kend şey. Hepsi niye Amerikan <laughs> bayrağı tişörtü giyiyor abi? Zorunlu mu amına koyayım mugshot'ta?
Abi son beş değil mi ya?
Abi kendinden küçük değil bu şey, e, reşit olmayan biriyle seks için yolda olan sensin ya.
Abi D U I bu. Narcotics bu. Bak siktim bak. Abi bayağı iyi tutturdum ya. Aa, kocasını dövmüş orospu. Aa, karı kocasını dövmüş. D U I buymuş. Aa. Aa, bunu bilemezdim. Abla ne oluyor ya? Ha, çaldıkları ürünle şey yapıyoruz abi. Çal, ne çalmışlardır?
Ben bunu hatırlıyorum.
Oğlum buna ne olmuş?
Spoiler vermeyin.
Kingo bak, bu böyle, bu böyle bir kere, tamam mı? Bunlar low level. Yeah, I, I got, I got, I got myself some burritos.
Evet.
Yeah, damn brother. Yapıyor bu, tamam mı? Bu da aa so cute yapıyor. Bu da böyle, tamam mı? Koydum çocuğu.
Ben bak şimdi ne çıkıyor.
Ya hadi abi ya. Hadi anasını sike. Sen niye sen niye Yoda'yı çaldın abi? Sen niye Baby Yoda çalıyorsun Kingo? Ne alaka? Amına koyayım salak manyak karısı. Abi bunlar kim ya? Dur abi şimdi bu diyor ki ölümcül silahla saldırı, narkotik bulundurma, şartlı tahliye ihlali, marihuana dağıtımı, bu da eve dalmış, bir yere hırsızlığa dalmış. Şimdi abi Kingo, marihuana dağıtan bu. Deadly Weapon'la dalan bu. Narket, Narcotics bu O E'de. Probation patlatan bu. Burglary bu. Siktim. Ananın amına korum senin ha. Abi korumacı bir emri, koruma emrini ihlal etmiş. Ha, yani birisi uzaklaştırmamış, bu da ihlal etmiş. Burglary öğrendiniz artık. D U I öğrendiniz artık. Hayvan işkencesi evde. Baba sen ne yapıyorsun ya? Sen ne orospu çocuk. Bu da e, aile içi şiddet. Şimdi abi hayvan işkencesi hangisi yapar? Baba bu eşek sikmiş. Baba burglary bu. D U I bu. Uzaklaştırma kararı bu. Domestic assault bu. Patladı bak. Sikişe. Aa. Hayvan işkencesi buymuş. D U I buymuş. Ev içi saldırı buymuş. Gerisini tutturmuşuz.
Abi hırsızlık. Hırsızlık, aradaki farkı biliyorsunuz artık. Ee, possession of controlled substance. Kontrol altında bir substance. Ya şey işte. Yani var işte. Yasak bir drug. Forgery, bunu da öğrenin arkadaşlar. Ee, bu da şey demek. Çakma belge üretme. İşte diploma falan. Battery arkadaşlar batarya değildir. Birine saldırmış yani bu. Zırmık atmış yani. Abi forgery bu reis. Hırsız bu. Eve giren bu. Substance bu. Battery bu abi. İzle. İzle. Nasıl forgery'yi sen nasıl yaptın ya? Hadi baba siktir git ya. Aa, silahları abi. Abi iPad ile döven oh my gosh bu. Tamam mı? Bu ne ki? Dildo mu ne bu? Kafada vazo kıran bu. Hot dog'u fırlatan bu.
Tüf tüf abi o.
Tüf tüfle dalan bu. Rake'le dalan bu. İyi ha. Bir hata. İyi. Vallahi yakın. İki hata. Şimdi bir hata yapınca iki tane birden hata yapmış oluyorsun ya burada.
Birinciyi geçersen kaçıncı oluyorsun? İkinci.
Abi Stalker bunlardan bu bak. Bu stalklamış. Ee, vurkaç yapmış birisi. Ezmiş ve yoluna devam etmiş. Bu O E. Fentanyl'cı bu. Grand Theft'i biliyorsunuz. Grand Theft bu ya. Battery bu abi. Siktim. Net. Oo, bir hata. Oo, sarraf oluyoruz ha.
Fentanyl nasıl o değilmiş ya?
Oğlum bu ne? Bunların hepsinin anası sikilmiş. Abi polis... Abi bir dakika, bir saniye. Abi polisten kaçan bu. Bunun anasını sikmişler. Vurkaç yapan bu.
Çıxın oradan, dərhal çıxın, Rusiyanın arvadını bağışsın ağzına verəcəklər.
Grand Theft bu.
Burnun oduna yaş dayanacaq, mən də sizə kömək eləmişəm.
Trespassing bu. Bu oyunun ben anasını sikeyim arkadaşlar. Bu